Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl taret bağlanacağını göstereceğim. Yanımda Efe var demek isterdim ama maalesef Efe'nin işi çıktı ve ben de o ara boş durmayıp video çekmeyi tercih ettim. Şimdi hemen <clears throat> migrate yapalım bunu taşa. Arkadaşlar, şimdi ben buraya 4 karelik bir platform ayarlamak istiyorum. Burası da TC'miz olsun. Hemen bir roof'a çıkış ayarlıyorum. Şimdilik tamam. Ve bir TC atalım. Hop, attık. Güzel. Şimdi arkadaşlar, evimize taret atmadan önce malzemelerimizi saymak istiyorum size. Arkadaşlar, malzememiz elektrik düğmesi, büyük yeniden şarj edilebilir batarya veyahut da bataryaların hepsi olur. 3 tane batarya çeşidi var. Orta, küçük ve büyük olmak şekilde. Ondan sonra taretimiz var. Python'umuz var. Bu herhangi bir silah da olabilir. Ondan sonra akım ayrıştırıcımız var. Rüzgar türbününü söyledim mi bilmiyorum ama ben gene de söyleyeyim. Rüzgar türbini var. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı, yani nasıl elektrik sistemi kurabileceğinizi size kısaca özetleyeyim. İlk önce arkadaşlar, bu elektrik kutusunu istediğiniz bir yere atın. Ben burada durmasını istiyorum. Buraya attım bunu. Ondan sonra bu düğmemizi elektrik sistemini, yani şu malzemeleri nereye atacaksak oraya. Küçük bir elektrik room'u da yapabilirsiniz. Elektrik odası. Ben şimdilik bundan 3 tane atacağım. 3 tane bağlayacağım. Bunlarla işimiz bitti. Bunları köşeye alabiliriz. Ondan sonra rüzgar türbinini alıyoruz arkadaşlar. Bunu normalde yani şu şekilde insanlar kat çıkıyor bu türbünü atabilmek için. Niye? Daha fazla elektrik üretmek için. Siz de bunu yaparken bu şekilde kat çıkmanızı öneririm. Katlar arasına ne koyacağınızı bilmiyor musunuz? Ag yazdığınız zaman A örtüsü diye bir şey var arkadaşlar. Bunu koyabilirsiniz. Ve hatta merdiven koyarak da rahatça bunu yapabilirsiniz. Ben şimdilik bunu buraya koyuyorum. Bu şekilde.
Yani 96 güç üretiyor. Bunu tepeye çıkarsaydım 200 falan güç üretecekti belki de. Şimdi başlıyorum. Power out, yani güç çıkışından bunu alıyoruz. İsterseniz düzenli bir şekilde götürün. Ben şu anda kafamız karışmasın diye düzenli götürmeyi tercih ediyorum. Bunu bataryaya, büyük bataryaya getiriyoruz ve power in, güç girişine takıyoruz. Ve şu anda bir silah üreteyim de size daha rahat örneklendirebileyim. Bu arkadaşta üretilen güç, yani elektrik, havadan aldığı elektriği bu depoya gönderiyor. Şimdi biz de bu depodan, yani deponun içindeki elektrikten düğmeyi, düğmeden neydi bunların adı? Akım ayrıştırıcıları bağlıyoruz. Elektrik düğmesinden, yani output yazıyor. Bunu power in'e, yani güç girişine bağlıyoruz. Power out'a, yani burada gene elektrik çıkışı olacak. Bu elektrik çıkışını power in, çıkışı power in. Ne çalıştıracağını mesela biz diyelim taret 10 güç diyormuş. Mesela biz başka bir şey çalıştırmak isteyelim. Ne olsun? Elektrikli fırın olsun. Güç kullanımı 3 diye burada yazıyor arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Kaç kullanıyordu taret? 10. Buraya 10 yazıyoruz. Ayarla diyoruz. 10 yazıyoruz. Ayarla. 10 ayarla. Bu şekilde ayarlamış bulunmaktayız. Şimdi tareti atacağımız bir platform inşa edelim. Şimdi diyelim bir taret burada olsun. Bir taret burada, bir taret burada. Bu şekilde. Ne diyor? Bunları kapayalım. Bir piton basalım biz. Biraz da iki tane piton ve mermi. Nereden basıyorum? Bunların içine hem kullanacağınız silahları bu ve hem de mermi koyuyorsunuz. Ben burada üretip koyayım en iyisi. Yoksa oraya bastığınız zaman her seferinde bir şeyler açılıyor. Onun içine hemen silahını koymamışız. Silahını koymadan mermi koyamıyorsunuz bu arada. Şimdi bunların power branch out, yani güç çıkışı gibi bir şey bu da gene. Bundan alıyoruz. Götürüyoruz ve taretimizi power in'ine, enerji girişini takıyoruz. Bunların üçünde de aynı şeyi uyguluyoruz.
Ve bu düğmeyi indirdiğimiz anda bunun içindeki güç buna, bundan da bunlara dağılıyor. Ve bu şekilde taretlerimiz çalışıyor. Gördüğünüz üzere. Mesela burada bir adam olsa buna sıkar. Burada bir adam olsa burada bir adam. Yani tareti kullanım amacını herkes biliyordur zaten diye düşünüyorum. Şimdi diğer platforma, yani diğer elektrik sistemine geçelim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu sefer elektrikli fırın çalıştırmayı düşündüm. Gene aynı sistem. Hiçbir şey farklı değil. Gene türbün, gene batarya. Tek farklı olan şey bağlayacağımız eşyalar. Ki buna da bir süre sonra alışıyorsunuz zaten. Bu neymiş? Bak mesela ben bunların ne işe yaradığını hala bilmiyorum. Ki gerek de duymuyorum. Bundan aldım. Götürdüm, götürdüm, götürdüm. Zaten burada tek bir tane yanıyor. Power. Tak. Bitti. Götür, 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 götür. Şurada bir yerde power olacak. Tak. Kaç kullanıyordu bu? 3 kullanıyordu. <clears throat> Az önce de görmüştük. Açıyorum. Açılmadı. Gördüğünüz üzere. Niye? Çünkü buradan açmadık. Bunları açıyoruz ve buradan alabilir miyiz eşya diye bakıyorum. Metal alsak buradan güzel olabilir. Burada galiba yok. Metal. Heh, varmış. Aldım biraz. 2K. Bunu attım mesela. Pişiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu otomatikleştirme kısmına geçelim isterseniz. Hemen otomatikleştirmek için gereken malzemeleri alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gereken malzemeleri alıp geldim. Endüstriyel hat, endüstriyel bölücü, depolama adaptörü. Ama bunların dışında bize bir tane de sandık lazım. Kusura bakmayın, almayı unutmuşum. Şimdi bu sandığı arkadaşlar, ben buraya gene bir yer yapıyorum. Evin girişi gibi. Kapılamayacağım, uğraşmaya gerek yok.
İban'ı attın he.
Mesela arkadaşlar burası Efe video. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi evi otomatikleştirmek için gereken malzemeleri söylüyorum. Sandık, endüstriyel hat, endüstriyel bölücü ve depolama adaptörü. Şimdi bunu buraya bir ev girişiymiş gibi bir platform yapalım. Buraya sandığımızı koyduk. Bu diyelim eve girdiğiniz gibi Hemen çıkmanız gerekiyor. Buraya üstünüze atıyorsunuz ve bu evin içindeki sandıklara dağıtıyor bunu. Şimdi hemen onu da göstereceğim nasıl olacak. Bu depolama adaptörünü buna takıyoruz. Ve göndermek istediğimiz sandıklara da bu depolama hattını takıyoruz. Daha sonra hatta bunun için farklı bir yer yapalım. Daha sonra en tepeye endüstriyel hatı takıyoruz. Yok, hayır, pardon. Bölücü. Bölücülerden şu şekilde bir platform inşa ediyoruz. Daha sonra buraya bu endüstriyel hatları diziyoruz. Üçer üçer. Kaç tane var? 6 tane var. Bunları dizdik. Şimdi buradan bizim bunları kablolamak, yani boru döşemek için bize boru anahtarı lazım. Bunu üretiyoruz. Bunu out 2'yi bunlara dağıtıyoruz. Yani çıkışların hepsini bunlara dağıtıyoruz. Yani bu şekilde dağıtıyoruz. Daha sonrasında buranın girişini alıyoruz. Pardon, yanlış yaptım. Altı aldım olarak. Girişini buna takıyoruz. Ondan sonra bunun girişini alıyoruz ve bunun en tepesine takıyoruz. Bu arkadaşın en tepesine takıyoruz. Niye? Bu sandıktaki her şey bu hatlardan geçiyor. Bunlar da aranıyor. Mesela buraya ne koyalım? Giysi koyalım. Giysiler. Ayarladım. Sadece ben bunu örnek göstereceğim. Siz diğerlerini isterseniz bu hat gibi ayarlayabilirsiniz. Bu bir güç isteyen bir alet. O yüzden bunu götürüyoruz. Buradan bu boş galiba. Bir güç olarak ayarlayıp çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi altında şu şekilde kırmızı yanarsa bu olmuş demektir. Bunu sürekli açık tutmak istiyorsanız bunu alıp buna koyuyorsunuz. Sürekli açık kalıyor ama ben şu anda bunu gerek duymuyorum. Şimdi bu buna geliyor. Bunun hattının çıkışını mesela bu sandık giysi sandığı olsun diyoruz. O yüzden bunu yine yani girişine, sandığın giriş bölümüne takıyoruz. Ondan sonra Bu giysiler. Bunu açıyoruz. Açıldı. Ve biz buraya giysi atıyoruz. Bu bunu çekti. Buradan eşyaları alıyor ve çıkışından gönderip bu sandığa koyuyor. Daha farklı giysilerde de bunu aynı şeyi görebiliriz. Mesela oradan rastgele üretiyorum. Üretelim. Bundan ver, bundan ver. Bundan ver, bundan ver. Yani herhangi bir giysi olur. Koyuyoruz. Ve bunları yavaş yavaş çekip buraya yolluyor. Bekliyoruz. Şu anda bakın sesi duyuyorsunuz. Bunu gönderiyor demektir yani. Bakın buraya o sandıktaki her şey gelmiş. Bunu fırınlar için de yapabiliyoruz. Bunu çok hatırlamıyorum ama gene de bir deneyeceğim göstermeyi. Şimdi arkadaşlar bunu buna bağladım. Bağladım. Bu boruları bunlara bağlıyoruz. Ben bunlar için yeni bir sistem oluşturayım hemen. Buna da bağlamam lazım. Bu hatta bunun çıkışını, boru nasıl engellendi? Bunun girişine taktım. Bunun çıkışı bunun girişine gidiyor. Bunun çıkışı ise TC'ye gidiyor. Ama TC'ye şunu koyuyoruz. Hop, hop. Bu şekilde onu buraya bağlıyorum. Şimdi buna ekliyorum. Metal. Dur, erimiş metal ekleyelim. Erimiş metal niye çıkmıyor? Bunu silebilir miyim? Metal yazdığımda bu çıkıyor. Maden, erimiş metal maden değil mi? Eritilmiş. Eritilmiş metal. Sonra eritilmiş. Buraya kükürt yazalım. Kükürt eritilmiş. Tamam mı? Bunu da alıyoruz. Bu küçük sandığa bağlamışız. Okey. Şimdi bu sandığa koyacağımız şey gitmesi için buna güç veriyoruz. Ama bunu kapatmamamız lazım. Pardon. Ben birkaç tane daha takalım.
Bunu devam ettiriyoruz. 1, 1, 1. Onu alıyorum. Buradan takıyorum. Bunu alıyorum. Buradan takıyorum. Şimdi bunun çıkışının gittiği yere bakın. Nereye gitmiş? Ahşap sandık. Yani buna. Bundan buna da atacak. Şimdi gene buradan metal alalım. Neredeydi metal madeni? Alalım buradan biraz. Sonra buradan kükürt madeni alalım biraz. Eritilmemiş. Şimdi bunu buraya gönderecek olan şey nerede? Tamam, bu bunu gönderiyor. Bunu da ayarlıyoruz. Kükürtün eritilmemişi, metalin eritilmemişi. Onu da yok, pardon. Bunun direkt girişini buna bağlayacağız. Pardon, gene aynı şey oldu galiba. Kafam karıştı. Bu sandığa da bunu bağlayalım. Mesela ben buraya metalli bunu koydum. Bu açtığım gibi buradan yavaş yavaş alacak şimdi. Bakın burada zaten işaret olarak da çıkıyor ekranında. Mesela metal falan gönderdi şimdi. Yavaş yavaş gidiyor. Bakın bunların içine doğru giriyor. Metaller, kütler. Önce buna gidiyor, bundan ona gidiyor. Ama bunu yapmak yerine direkt şunu da yapabiliriz. Ver şunu. Bunu da ver. Direkt bundan buna da yollayabiliriz. Yani bu şekilde daha rahat olur. Bu da erimişleri metal, yani erimiş metal ve kükürtleri TC'ye yollamamızı sağlıyor. Açtık bunu. Bakın şimdi metalin yavaş yavaş arttığını göreceğiz. İçinden aldı mesela. Bakın artıyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.